Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Dostlar, bugünkü videomuz Selefilerle ilgili Hanzala'nın bir videosu. Video e, hadis ve sünnete dayalı bir video. Şimdi hadis ve sünnete dayalı olduğu için e, bu insanların Kur'an'ın önüne hadisleri ve sünneti koyduğunu önce anlamamız gerekiyor. Bakın dostlar, eğer birisi hadis ve sünneti savunuyorsa, aklın gereği olarak mecburen hadisi ve sünneti ayetin önüne koymak zorunda. Şöyle izah edeyim. Ayeti vereceğiz. Ayeti söylüyoruz. Hadis ve sünneti savunuyorsa şöyle demesi lazım. Bu ayet Mekke mi Medeni mi? Önce ayetin iniş yerini Mekke mi Medeni mi olduğunu bilmesi gerekiyor. Ne oldu? Rivayeti ayetin önüne koydu. Bu da yetmiyor. Ayrıyeten ayetin anlaşılabilir olması için ehli, ehli sünnetin, sünnet ve hadis savunucusunun ayetin anlaşılabilir olduğunu, anlaşılabilir bir şekilde gelebildiğini kabul etmesi için nuzul sebebini bilmesi lazım. İşte Hudeybiye Anlaşması yapıldı. Bu ayet o anlaşmadan sonra geldi. Bu ayetin konusu Hudeybiye Anlaşması'dır diyen bir adam, ister farkında olsun dostlar, ister olmasın, rivayeti vahyin önüne koydu demektir. Kur'an'ın ayetlerinin önüne önce nuzul sebebini koyuyorlar mecburen. Diyor ki bu ayetin iniş sebebini bilirsen diyor ayeti doğru anlarsın. Yoksa diyor ayeti yanlış anlarsın. Ayeti anlamayı nereye bağladı dostlar? Bir rivayete. Ayetin nuzul sebebi, iniş sebebi, iniş yılı. Neden indi? Mekke'ye mi indi, Medine'ye mi indi? Müslümanlar kaç kişiydi? Devlet miydi, değil miydi? Resul bu ayet indiğinde üşüyor muydu, titriyor muydu? Terliyor muydu, yatıyor muydu? Adamlar envai çeşit rivayeti ayeti anlamanın önüne koyuyorlar. Yoksa diyorlar sen ayete bakamazsın, ayeti anlayamazsın. Şu anda bunun farkına varmamış, varmış olmanız lazım. Nedir? Bakın tekrar ediyorum. Bir ehli sünnet vahyin önüne hadisi ve sünneti koymak zorundadır. Önce hadis ve sünneti alacak ve bu hadis ve sünnetin ışığında ayete bakacak. Yoksa ayete yorum veremez. Ayeti anlayamaz, ayeti hayatına geçiremez. Bunun farkına varabiliyor musunuz?
Size tatlı tatlı, kibar kibar hadisleri ve sünnetleri anlatanlar, sanki bu bir güzellik, bu bir zenginlikmiş gibi, e, Kur'an'ı destekleyen, Kur'an'ın desteklendiği, İslam'ı daha güzel anlatan, böyle şirin şey gibi gösteriliyor değil mi? Hayır dostlar. Hadisler ve sünnet vahyin önüne geçmiş en önemli engellerdir. Ve hadis ve sünnet bizim gibi düşünmeyen her devlette değişir. İran'daki hadis ve sünnet farklıdır. Cezayir farklıdır, Yemen farklıdır. Suudi Arabistan zaten farklı, hacca giden herkes görüyor. Hadis sünnet diyorlar, onlar da hadis sünnet diyor. Bizimkiler kabrin başına gidip elini açıyorlar. Suudlu polis geliyor, omuzundan tutuyor, çeviriyor. Diyor mefta, haram, haram. Mefta diyor, la la diyor, mefta olmaz. Kabe diyor. Çeviriyor böyle. Bizimki de diyor ki sapığa bak diyor. Polis gider gitmez yine dönüyor. Türbeye elini açıyor. İkisinin de hadis ve sünneti var. Ama birbirinin tersi. Dostlar, hadis ve sünnetin Kur'an'a ve İslam'a verdiği zararı görmeniz için tarafsız bakmanız yeterli. Tarafsız bakacaksınız. Ama siz şöyle bakarsanız, ya burada bir lig var, ben lige bakıyorum. Bunlar şikeci, bunlar şikeci, bunlar şikeci, bunlar şikeci. Ha biz şike yapmıyoruz. Ne kadar güzel ya. Aynı ligin takımısın. Nasıl yapmayacaksın? Ya da yapmadığına emin misin? Belki şikeli örnek doğru olmadı diyelim. Başka bir örnek vermek lazım. Mesela lokanta örneği bence daha güzel. Bakın şöyle bir örnek vereyim. Bir restoran var. Bu restoranda aşçılar var. Dört tane aşçı var. Şafi, Hanifi, Hanbeli ve Maliki. Dört tane aşçı. Restoran aynı restoran. Ehli sünnet restoran. Ehli sünnet restoranının içinde dört tane aşçı var. Yani mezhep. Bunların yamakları var, garsonları var, çalışanları var. Bunlar da hadis alimleri olsun. Şimdi birisi bir yemek yapıyor. Diyor ki o yemek kötü. Bu yemek güzel. O yemek haram. Bu yemek helal. Aynı restoranın aşçıları. Aynı restoranda çalışıyor. Yani hepsi Müslüman.
Orada vergi levhası var. Hepsi aynı yere bağlı. Hepsi Müslüman. Yemek tariflerini hepsi aynı kitaptan okuyorlar. Ve sahibi, dükkanın sahibi de Rasul. Aynı Rasul'ün dükkanı. Aynı Rasul'ün dükkanı, dört tane aşçı. Şimdi siz girdiniz restorana. Ben Hanifiyim, hamur işlerine bakıyorum. Sen Şafiisin, etli yemeklerine bakıyorsun. Efendim Maliki baklagillere bakıyor. Hanbeli balık ürünlerine bakıyor. Herkesin yediği farklı. Sonra başlıyorlar birbirlerinin problemini göstermeye. Onda kıl var. Oradan fare geçti. Hepsi birbirini reddediyor. Diyor ki o yemek çöpe gitti, yenisini alman lazım. Mesela Şafi, kadın dokununca abdest bozuldu. Yeniden abdest alman lazım diyor. Yeniden abdest alman lazım. Ya ben Hanifi'nin yemeğini yiyeceğim. Hanifi'nin yemeğini yiyeceksen yeniden abdest almana gerek yok. Benim yemeğimi yiyeceksen yeniden abdest alman lazım. Ben onunkini bilmiyorum. Aynı restoran. Ben ve benim gibilerde biz diyoruz ki ya kardeşim sen hepsindeki problemi görüyorsun. O yemekteki kılı görüyorsun. Oradaki fareyi görüyorsun. Oradaki paspaslanmamış yeri görüyorsun. Oradaki kirli kaşığı görüyorsun. Ve halen diyorsun ki bizim aşçı çok iyi. Ne zaman mühürleyeceksiniz lokantayı? Restoranı ne zaman mühürleyeceksiniz? Mühürlemeniz lazım. Bakın sadece Kur'an derseniz problem kalmaz. Neden? Çünkü zaten Allah koruyor. Allah'ın koruduğunda kıl çıkmaz. Allah'ın koruduğundan fare geçmez. Allah koruyor. Garantili. Niçin daha halen insanların yaptıklarının, yazdıklarının peşinden gidiyorsunuz? Hadis ve sünneti savunanlar, hadis ve sünneti savunmak içinse menkıbe anlatanlar. Ya adamlar kendi bir hikaye anlatıyorlar, kendi inandıklarını on yerden delik deşik ediyorlar. Şimdi bu onun örneği. Yani bu kadar ön sohbet yeter. Kusura bakmayın. Bazen ben e, susmasını, durmasını bilmiyorum. Özür dilerim. Yani böyle laf lafı açıyor. Kopup gidiyorum. Özür dilerim. Şimdi bakın hemen kendimizi toparlayalım ve Hanzala gördüğünüz gibi bakın. Şimdi rivayetlerle bir şeyleri savunmaya çalışacak. Peki Savunurken kendi inancının tersini söylerse ne olacak? Buyurun.
unsur değil. Şimdi Ayşe annemizin İmam Ahmed'in rivayet ettiği bir hadiste
Bakın Hazreti Ayşe annemiz bunu anlatıyor. Rivayet onun rivayeti. Dinleyin.
Peygamberimiz bazı eşlerini öptü, sonra namaza çıktı ve abdest de almadı. Kadına dokunmak eğer abdesti bozuyor olsaydı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam eşini öpmüş.
Hı.
Yani mutlaka abdest alması gerekirdi ama abdest
Gördünüz mü? Şimdi Şafii'yi iptal etti. Elinde de delil var. Elinde de rivayet var. Resul eşlerini öpmüş. Öptükten sonra gitmiş namaz kılmış. Kadına dokunmak abdesti bozsaydı Resul böyle yapamazdı diyor. Şimdi Şafii'nin bundan haberi yok, öyle mi? İmam-ı Şafii bundan haberi yok. Ömrünü vermiş. Ömrünü vermiş. Bu rivayetten haberi yok. Öyle basit bir şey de değil yani. Öpüyor yani. Ne kadar ilginç. Hangisi yanlış? Hiç fark etmez. Siz ikisine de doğru deyin. Dört hak mezhep. Ya Allah'tan korkun. Birisi diyor ki dokunursa bozulur, öteki diyor ki dokunursa bozulmaz. Birisi diyor ki Resul diyor, Ayşe annemiz elini sardığı için eline değdi diye bile diyor abdest aldı diyor. Öteki de diyor ki eşlerini öptü abdest almadı diyor. Şimdi bunların hepsi doğru. Hadi buyurun bakalım. Ama benim göstermek istediğim orası değil. Benim göstermek istediğim, bakın lütfen dikkatli dinleyin.
abdest almamış. Biz anlıyoruz ki kadına dokunmak abdesti bozmaz. İmam Buhari ile Müslim Ayşe annemizden uzun bir hadis rivayet ediyorlar. Ben ilgili bölümünü söyleyeceğim.
Evet.
Ayşe annemiz diyor ki ben Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın önünde uyurdum. Ve düşünün o kadına odanın küçüklüğünü anlamanız için söylüyorum. Yani biri uzandığında ikinci şahıs secde edeceği zaman yer yok, mecbur onun ayaklarını toplaması lazım ki ikinci şahıs secde edebilsin. O kadar dar odalar e, düşünün. Ayşe annemiz diyor ben Peygamberimizin önünde uyurdum. Kıble yönünde.
E, dar olduğu için önünde uyuyormuş. Arkasında uyusa yer mi yok? Kardeşim, namaz kılıyorsun, tamam mı? Namaz kılıyorsun. Odanın boyu aynı. İkinci kişi önünde duracağını arkanda dursa olmuyor mu? Gerekçe ev küçükmüş. Evet, ev küçük olduğu için orada yatıyormuş. Sanki arkasında durunca ev büyük oluyor. Devam ediyoruz. Bakın şimdi kritik yer.
Aleyhisselatü Vesselam secdeye gideceği zaman benim ayağıma dokunurdu.
Hı.
Ben ayaklarımı toplardım.
Hı.
Peygamberimiz secdeye giderdi. Sonra secdeden kalktığında ben tekrardan ayaklarımı uzatırdım. O şekilde namaz kılardı diye. Namazdayken Peygamberimiz Ayşe annemizin ayağına e, dokunuyor.
Evet.
Fakat namazını bozmuyor. Demek ki bu namazı bozan bir unsur değil.
Gördünüz mü dostlar? Şimdi ben soruyu soruyorum. Bak soracağım soru şu. Namazdayken elini bozması, elini çekmesi, oradaki işte konsantrasyon falan, bunların hepsini bir kenara bırakıyoruz. Selefi zihniyetine göre namaz kılarken önünden herhangi bir şey varsa namaz kılabiliyor musun? Önünde bir insan varken, yatan bir insan varken namaz kılabiliyor musun?
Hani ne oldu? Bir metre kırk arşın, iki metre namaz kılarken önünde bir insan geçerse nasıl namaz kılıyorsun? Şimdi buradan dokunmaya ruhsat çıkartayım derken namazın önünden kimse geçemez hükmünü yerle bir etti. Ayrıca namazdayken başka işle meşgul olmak da var. Şimdi el burada, Resul eliyle ayağını çekiyor, namaza devam ediyor. O ayrı bir şey. O ayrı bir şey. E namaz kılarken önünüzde birisi durabilir mi? Namaz kılmayan birisi önünüzde yatabilir mi? Dokunmaya delil olarak verdiği yer kendi inancını yerle bir ediyor. Bunların namaz kılarken ne yapıyorlar biliyor musun? Önden birisi geçerken ben bizzat hacda gördüm, ümrede gördüm. Şimdi bu selefi namaz kılıyor. Önünden birisi geçecek ya, böyle yapıyor. Adam da mecburen geriden arkadan dolaşıyor. Adam namaz kılarken elini böyle yapıyor ya. Önümden geçme diyor. Namaz kılarken. E Resul'ün hanımı önüne yatmış ya. Önünde yatıyor, yatıyor. Dokunmaya delil olarak anlatayım derken dostlar, namazın önünden kadın, köpek, ne bir şey daha vardı. Geçerse abd-, e, namaz bozulur hükmü var. Namaz kılarken önünüzden kara köpek, kadın ve bir şey geçerse bir şey daha vardı. Şu anda hatırlamıyorum. Namazınız bozulur hükmü var. Yine bunların fıkıhlarında. Gördünüz mü? Kadının dokunmasıyla ilgili bir hadis anlatayım derken kendi fıkıhlarından iki ihlali ezip geçtiğinin farkında değil. Ayrıyeten dünkü videoda söyledim herhalde. Keşke bu videoda söyleseydim. E, Resul, Hazreti Ayşe annemiz diyor ki, Resul beni öptüğü zaman dilimi emerdi. Hadis, Buhari. Benim saklanan hadisler kitabımda da var. Sağlam hadistir. E, eşinizin dilini emerseniz sünneti uygulamış olursunuz. Karar sizin tabii. İsterseniz inanır uygularsınız. İsterseniz dersiniz ki bana Kur'an yeter. Bunlar dinin derdi değil dersiniz. Benim cinsel hayatım dinin problemi değil dersiniz. Karar sizin. Düşünmeniz ve akletmeniz ümidiyle dostlar.